Modernizm ve Ulusun İnşası kitabı Sibel Bozdoğan'ın sayfa iki yüz doksan altıda görüyoruz. Ben de bunu okuduktan sonra düşününce evet dedim, farkına vardım. Şimdi sizde de aynısı olacak. T C D D, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ambleminde bir kartal vardır. Bu kartal arkadaşlar meşhur Nazi kartalından ilhamen çizilmiştir. Programı bitirdikten sonra internette kontrol edin. Bir Nazi kartalı diye yazın, bir T C D D amblemi diye yazın. Alt alta koyun, kararı siz verin. Öyle midir, değil midir? Mesela gene çarpıcı bir detay. Rejim ve Ritüelleri kitabından naklediyorum sayfa otuz üçten. Kolektif bir çalışma. Mete Kaynar editörlüğünü yapmış. Şunu öğreniyoruz. Şimdi Harp Okulu her sene, yani Türkiye'de Kara Harp Okulu, öğrenim yılına başlarken Cumhurbaşkanı'nın falan da katıldığı törende bir seremoni vardır biliyorsunuz. Teker teker yoklama yapılır. Atatürk'ün Kara Harp Okulu'ndaki numarası ve o numarada o numaraya ait olan koltuk boş bırakılır. Onun numarası okunduğunda bütün salonda bulunan yüzlerce harbiye öğrencileri ayağa kalkarak çok gür bir sesle burada diye bağırırlar. Evet, bahsini ettiğim kitap ve kaynak diyor ki bu seremoni Nazilerden alındı.